Ben parasız da çalışırım. Sadece bu filmde olmak istiyorum.
Parasız mı çalışacağım?
Evet.
Kim o telefondaki?
Yönetmen.
Ver bakayım bir konuşacağım ben. Ver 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 ver. Ver konuşacağım. Güzel. Alo merhaba canım. İsim neydi? Nuri mi Bilge mi? Hangisi? Şimdi Bilgeciğim siz ne çekiyorsunuz da bu kıza para vermiyorsunuz? Dizi mi?
Aa, hayır hayır ben kendim istemiyorum para.
Evet, film çekiyorsunuz anladım. Mesela hangisi? Bir zamanlar Anadolu'da çektim ha. Keşke Anadolu'da çekmeseydin canım benim, orada kimse seyretmez. İstanbul'da çekseydin. Buradaki şahıslar daha elit. Hem bir zamanlar çektim diyorsun. Kim bilir kaç yıldır işsizsin değil mi?
Pardon, ben telefonumu alabilir miyim?
Bilgeciğim bak sen dizi çek dizi. Dizi olayında muazzam para var. Bak biz Cihangir'in yerlisiyiz. O bakımdan piyasaya hakimiz. Sen dizi çek. Bak gündemde olan hep dizi olayı değil mi? Bak biraz atak ol, koordine kur değil mi? At kapağı bir diziye sen.
Çoluk çocuğu var mıymış ayol, yazık.
E Bilgeciğim evli misin? Ha o zaman bak olmaz. Sen dizi çek dizi. Öyle geçim olmaz başka türlü. E hanımına da yazık. Ha, film çekeceğim diye heves yapıp macera yapma böyle. Ha, aferin, aferin. Bak bunları bir kardeşinden, bir ablandan öneri gibi kabul et. Yanlış anlama şimdi, tamam mı? Oldu, iyi günler. Sağ ol, sağ ol, iyi günler. Bana bak, sen de öyle bedavaya çalışmaya alıştırma kimseyi. Akarken dolduracaksın, akarken dolduracaksın. Tamam mı canım? Hadi. Tamam. Ay, bizim Cihangir'de böyle işte sanatçılarla iç içe olduk.